Arkadaşlar hoş buldunuz, hoş geldiniz. Ben ben şu an nasıl çıkıyorum YouTube'umdan. Başlıkta Atalay ailesi T V'den YouTube'undan ikinden söyleyecektim. Bak Ataya ismi de çıktı, Koyupak'ta çektik. Bir de de şarkıda söyledik. Lütfen bu tatilde beğenin bak. Ayıyor, ayıyor. Lütfen. Tutuyor hemen giyiyor. Bak görün, bak ayıyor. Lütfen sen yine abone olun. Lütfen. Bak ay lütfen. Lütfen olun. Ne diyorum ben? Evet, istiyorsan ki YouTube'dan bak Antep ben buraya gitti. Ben artık ona da gidelim. Sikeye vermiştim. Onu çok sevdi. İçin sevinmişti. Benim de de YouTube'um var. Benimki Simge Cana Ayısı dört doksan dört altmış dörtten benim. Benim de var tutukum. Sayım Cana Ayısı T V'den benim. De Eskama da var benim sayım Cana buraya iki tane i var benim. Benim de abonem on üç oldu. Lütfen benim de abonem olursanız ben de mutlu olacağım. Lütfen arkadaşlarım. Seviyorum sizi. Lütfen benim, benim, benim kimde YouTube'dan benim. Tamam arkadaşlarım. Seviyorum. Kaç kat oldu? Bir kat oldu. Sonra iki kat oluyor. İki kat oldu. Kapatıyorum. YouTube'umda yüzüne basın. Unutmayın. Ve uyumada yazsınız. Lütfen Atakin'e üzgün üzgün olmasın. Ben de üzgün olmayacağım. Hmm. Lütfen. Atı bin, bin yüz yetmiş otuz iki lira almıyorsunuz. Niye? Niye? bin yüz yetmiş otuz üç bin yüz yetmiş otuz dört olsun. Lütfen. Tamam arkadaşlar. Yeter. Ben sana satıyordan. Limonun yazınız. Yorumda da basınız. Buraya.
Atalay da var YouTube'u Atalay ailesi T V'den. Atalay yine tutuklu ve Atalay ailesi T V'den. Onu yine beğenin. De Eskimi de var Atay'ın Atalay Kapya nota nota yediden beğenin. Lütfen on ikide bas. Instagram'dan on iki çoğalsın diye sevineceğim. Görüşürüz. Benimki saatim üç kat oldu. Oo, güzel oldu. Hemen kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kalbimdesiniz.